Bir tane çocuk varmış. Her gün kötü arkadaş çevresi nedeniyle ondan bundan küfür öğrenmeye ve sağda soldaki kişilere küfür etmeye başlamış. Sonra babası gelmiş, demiş ki, oğlum bugün ödevini yaptın mı demiş. Yaptım lan yarram demiş. O da demiş ki, oğlum sen niye ağzını bozuyorsun demiş. Okula gittin, herkes orada edebiyat öğrenir, sen burada küfür ediyorsun demiş. Oğlan da şöyle bir <laughs> bakıp gülmüş. Sonra demiş ki, baba zaten senin bana bir hayrın olsaydı o okulda beni korumak için her türlü fedakarlıklar yapardın. Ve velileri çağırıyor öğretmen, gelmiyorsun. Beni dövüyorlar, gelmiyorsun. Ben de bu sefer uyandım. Ve kötü şeyler yapa yapa arkadaşlarımdan göre göre öğrendim. Sen yani baba olsaydın bana sahip çıksaydın demiş. Yani bunu anlatmamın sebebi insanlar kötü arkadaşlar nedeniyle annesi babası sahip çıkmaz ve ortada bırakan çocukların hali böyle oluyor arkadaşlar. Ve siz de çocuklarınıza sahip çıkın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.